Karaktere hazırlık sürecinde yönetmenlerimiz Neşe Hoca, Serkan Hoca ve oyuncu koçumuz Sevinç Hoca'dan çok yardım aldım. Ama aslında benim için ilk karakterin duruşu ve hayattaki konumu hep beraber kast olarak toplandığımız ve senaryoyu hep beraber okuduğumuz anda temellenmeye başladı aslında. Çünkü karakteri oluşturan şey çevresi oluyor. Ailemiz, arkadaşlarımız, ilişki biçimlerimiz ve senaryoyu okuduğum zaman Parla'nın kimle yakın olduğu, neyden hoşlandığı, hangi cümleye ne tepki verdiği aslında benim kafamda daha net oluşmaya başlamıştı. İlham aldığım kesimler, spesifik bir kişi yok aslında ilham aldığım diyebileceğim ama ya Parla'da tanıdık gelen bir şey vardı. Her genç kızın yaşadığı ya da her genç kızın evde otururken düşündüğü düşünceler, yani bunu Parla'da görebiliyordum. Mesela en başta Ferit'le tanışması, o nefretle başlayan bir hoşlanma. Hani her genç kız şey yaşamıştır mutlaka oturduğu anda birinden nefret edip acaba hani bir şey hissediyor muyum? Neden ben bu çocukla uğraşmayı seviyorum bu kadar dediği unsur, hele ki bu yaşlarda yani lisede, lise zamanlarında çok yaşadığımız bir şeydi. O yüzden Parla'nın bu tanışma hikayesi benim çok hoşuma gitti. O yüzden karakteri temellendirirken bu hikaye aslında benim bazım oldu diyebiliriz. İlk olarak Parla'yı çok seviyorum. Çok keyif aldığım bir kişilik olmaya başladı. Yani oynarken şey oluyorum, bu senaryoyu okuyorum ve diyorum ki bu kız bu bölüm ne yapacak? Hani ne çılgınlık içine girecek yine. Çok çılgın. O yüzden o kadar hoşuma gidiyor ki bu çılgın yanı. Normalde 16 yaşındaki bir bireyin daha kaygıları oluyor. Hani utanılır mıyım? Hani bir yanlış bir şey yapar mıyım? Yargılanır mıyım? İşte bir yerimde bir şey var mı? Bu kızda hiç yok onlar. Hani direkt bir plan yapsın ve uygulasın kafasında. O kadar zeki bir şekilde yapıyor ki hani bu ergenlik saflığına kapılmadan çok böyle işin eğlencesinde tamamen. O kadar dobra bir karakter ki hani her şeyi tak tak birinin yüzüne söyleyebiliyor. Bu çok hoşuma gidiyor Parla oynarken. Parla bir emoji olsa. Saç atan kız emojisi olabilir. Çünkü çok tatlı bir egosu var. Ferit'le bir sahnemiz vardı ileride. Çok keyif alarak izleyeceksiniz. Ve o an yürürken çok değişik bir yürüyüş çıktı mesela ortaya. Daha hızlı, böyle heyecanlı bir karakter. Aslında çekerken değil, izlerken diyebilirim birinci bölümde. Beni en çok etkileyen sahne Hicran'ın huzurevine bırakıldığı sahneydi. O gerçekten hepimizin yüreğini dağladı yani. O sahnede bu kadar evlat var ortada, hiçbiri sahip çıkmıyor. O sahneyi izlediğimde gerçekten çok etkilendim. Hani beni asıl cümle hani ne kadar güzel bir yermiş burası demesi beni bitirmişti mesela o sahnede. Gerçekten çok duygulanmıştım. Parla için soruyorsanız ilerleyen bölümlerde göreceğiz yani. Çok keyif aldığım sahne var bir tane. Şu an paylaşamıyorum ama. <laughs> Biz Kardelenleri çok keyifle çekiyoruz. Umarım bizim keyfimiz size de yansır ve ekranda bizim eğlencemizi hep beraber yaşarız. Her pazar ATV'de görüşmek üzere.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.